Efendim merhabalar. Ben sosyal bilimci ve iletişim bilimci yazar, şair, söz sanatçısı Ethem Sevik. Bu akşam sizlerle beraber olmamızın nedeni insan hayatı ve insan hayatı içerisinde insanın karşılaştığı zorluklar, sevinçler, mutluluklar, acılar ve insanın başarı ihtiyacı ve bunu gerçekleştirirken kazanacakları veya yoluna çıkacak engeller ve nihayetinde insanın mutluluğu konusunu birlikte işleyelim istedim. Evet, konumuza başlayalım o zaman. Şimdi yaşadığımız bütün bir evreni düşündüğümüz zaman aslında hepimiz küçük birer parçayız. Bu bağlamda tüm bu noktaların birleşmesiyle de oluşan rengarenk bir yaşam manzumesinden aslında bahsediyoruz hayat anlamında. Dolayısıyla her birimizin ayrı bir renk olduğunu bu dünyada görüyoruz insanlar olarak. Ve evrene ait bütün parçaların da bu anlamda bu niteliği, bu özelliği taşıdığını kavruyoruz. Dolayısıyla başta da söylediğim gibi hepimizin üzgün olduğu, mutlu olduğu, sevinçli olduğu, huzurlu olduğu, huzursuz olduğu anlar, zamanlar oluyor. İşte hayat bunlara göğüs germemizi de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla insanların beklentileri babında dünyaya kattıkları ya da dünyanın kendilerine olan etkileri nedeniyle elde ettikleri iyi ve kötü şeyler, doğru ve yanlış durumlar her zaman için her insandan insana değişiyor ve farklılık arz ediyor. Bu bağlamda hiçbir hayat yok ki veya hiçbirimiz öyle bir hayat yaşamıyoruz ki bir diğerimizle tıpatıp olsun, birebir olsun. Dolayısıyla bütün bu sebepleri topladığımız vakit yaşadığımız hayatları kıyaslamak ancak benzerlikler üzerinden mümkün olabiliyor. Bu anlamda birebir doğru olmadığını söyleyebiliriz. Bulunduğumuz andan, yani saniyelerden, saliseden tutun da efendim vakit geçirdiğimiz zamanlara kadar içinde yaşadığımız hayatı en iyi şekilde değerlendirmemiz çok elzemdir, çok değerlidir, çok anlamlıdır, çok yararlıdır diye düşünüyorum ben. Ve inşallah istiyorum ki veya diliyorum ki tüm insanlar gibi güzellikler ve mutluluklar bizleri bulsun. Bu bağlamda hayat hepimize farklı şekilde geliyor. Farklı şekilde de güzelliklerini, iyiliklerini getirsin diyorum. Burada önemli olan hayatın sunduğu güzelliklere karşı bizim de aynı şekilde güzelliklerle mukamele edebilmemiz. Dolayısıyla hayat Yaşadığımız süre içerisinde her şeyin gerçek olduğunu gözlemliyoruz. Bu bağlamda baktığımız vakit hayatla ilgili de güzel bir sözle konumuzu tamamlayalım diyorum ben. Şöyle bir söz söylemek isterim o anlamda. Her yere geçmiş olan, insan beyninde olan ve dışarıda insanların rastlayabileceği bir sözle kapatalım konuyu. Sizin de hayata dair beklentileriniz, umutlarınız, efendim istekleriniz gerçek olsun. Güzel şeyler yaşayın. Güzellikler içerisinde mutlu olmaya bakın. Ve yeni yılı 2022 yılının hepinize güzellikler getirmesini, iyilikler, doğru, güzellikler getirmesini, mutluluklar getirmesini ben kendi adıma diliyorum. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum efendim.